Katip Lomellino. Bu akşam
Floransa için ilk icraatın ne olacak Alessandro?
Şehir üzerindeki otoritemi sağlamak için Aziz John adına bir kale inşa ettireceğim Haşmetmeap.
Güzel fikir. Öyle değil mi Papa Hazretleri? Papa Hazretleri?
Efendim?
Alessandro, Floransa'ya yeni bir kale inşa ettireceğini söylüyor. Siz ne dersiniz?
Kral Hazretleri, Elçi Batista'nın katibi Lomellino. Odasında saldırıya uğramış efendim.
Yüce Meryem.
Odasına girdiğimde yatağında kanlar içinde yatıyordu. Önce öldü sandım fakat nabzını kontrol ettiğimde ölmediğini anladım. Şu an Hekim Vasari başında.
Konuşabildi mi? Bunu ona kim yapmış?
Hayır Papa Hazretleri, ölü gibi yatıyor. Başının arkasına ciddi bir darbe almış. Hekim Vasari yaşamasının bile bir mucize olduğunu söyledi. Uzunca bir süre kendine gelemeyebilirmiş.
Bu saldırının arkasında Barbarossa olmalı Charles.
Barbarossa mı?
Elçi Batista Floransa'da onunla konuşmuştu değil mi?
Evet.
Floransa'da aldığı ders Barbarossa'yı sinirlendirmiş, elçinin üzerinden sana sarayında gözdağı vermek istemiş olabilir.
Dün gece bir askeri güney kapısından sarayın dışına çıkarken görmüştüm. Yoksa suikastçı o muydu?
Sarayında Barbarossa'nın casusu vardı ha! Şev! Bundan böyle saraya haberim olmadan kimsenin girmesini, çıkmasını istemiyorum. Lomellino'nun başına hemen bir nöbetçi dik. Kendine geldiğinde haberim olsun. Derhal!